Değerli yurttaşlarım, Hatay Valiliği'nin bu sabah başlattığı ve anayasal bir suç olan Zafer Partisi'nin Hatay'a girmesini ve basın açıklamasını yapmasını engelleyen kararına sizin değerli manevi desteğinizle gün boyu direndik. Bu direniş sırasında değişik siyasi parti temsilcilerinden ama onun dışında bütün Türk halkından, Türkiye'nin değişik yerlerinden mesajlar aldık. Bu bağlamda Memleket Partisi